Türkiye genelinde bulunan muhasebeci ve mali müşavirler aynı gün ve aynı saatte basın açıklaması yaparak hükümete yaşadıkları sıkıntıları tek tek anlattılar.
Bütün Türkiye'de bütün muhasebeciler sorunlarını dile getirecek aynı anda eş zamanlı bir şekilde
İskenderun Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı İbrahim Kaynar, Yönetim Kurulu üyeleri Serdar Tümkaya, Ahmet Özsoy, Gani Aşkaroğlu ve Mevlüt Özer, tüm üyelerinin katılımı ile seslerini yüksek sesle duyurmak için hükümete ölmemek için direniyoruz çağrısında bulundular.
ne durumda olduğuyla ilgili aslında bir ses yükseltme bu. Ne demek istiyorum? Biraz açmaya çalışacağım. Tabii bu arada üst birliğimiz TÜRMOB'un bugün bütün odalara gönderdiği ve birazdan okuyacağımız bir e, bültenimiz, bildirimiz olacak. Mesleğin hangi aşamada nasıl yapıldığı ile ilgili en iyi bilenlerden biziz ama bunu kimseye anlatamıyoruz. Bunu birazcık anlatmaya çalışacağız.
Basın açıklaması öncesinde yaşadıkları sıkıntıların Türkiye genelinde aynı olduğunu dile getiren Başkan İbrahim Kaynar, TÜMOB olarak hazırlanan basın açıklamamızı sizlerle paylaşıyoruz. Basın açıklama bültenimizi değerli Disiplin Kurulu Sekreterimiz Mevlüde Toma okuyacak dedi.
Taleplerimize acilen yanıt bekliyoruz. Mali müşavirlerin iş yükünü hafifletecek çözümleri acilen hayata geçirilmelidir.
Bu konuda Toma ise hazırlanan basın bültenini okuyarak yaşadıkları tüm meslek sıkıntılarını belirtirken ölmemek için daha ne olması lazım diyerek tepkilerini dile getirdi.
Haklı ve insani taleplerimizin ivedilikle hayata geçirilmeli dedi. Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkililerine yaptığımız hem yazılı hem sözlü başvurularımızı dikkate alması için meslektaşlarımızın masa başında ölmesi mi gerekli? TÜRMOB Genel Başkanı Emre Kartaloğlu yaptığı yazılı açıklamada, mali müşavirlerin artan iş yüklerine dikkat çekerek, devletlerin vergi gelirlerini toplamak ve hükümetlerin çeşitli alanlarda geleceğe yönelik planlamalar yapmak için bazı verilere ihtiyaçlarının olduğu açıktır. Ancak bu veriler toplanırken istenilecek verilerin mümkün olduğunca tek elden alınması ve gereksiz bilgi toplamanın önüne geçilmesi, veri toplama için kullanılan yöntemlerin de sağlıklı çalışması büyük önem arz etmektedir. Ancak bugün mali müşavirlerin sırtındaki yük artık dayanılmaz boyutlara ulaşmıştır.
Meslek mensupları aracılığıyla alınan beyan ve bildirimlerin sayısı her geçen gün artmaktadır. Bir de en son yirmi yıl önce uygulanan ve genel tebliğ ile sirküleri henüz iki üç ay önce yayımlanan, hala uygulamada birçok tereddütü barındıran enflasyon düzeltme işlemlerine ilişkin yapılacak çalışmaları da aynı takvimde tamamlamak zorunda bırakılmasını adil ve uygulanabilir bulmuyoruz.
İskenderun Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı İbrahim Kaynar, okunan basın bülteni sonrasında ise hükümete çağrıda bulunuyoruz. Meslek grubu olarak çok ciddi emek verdik. Bu devlet bizim ve bu konuda devletimizin çarkları dönsün diye ciddi fedakarlıklar yaptık. Şimdi biz de bu fedakarlığı bekliyoruz, dedi.
Yerine dönmüş. Bir de bizi düşünün. Yani deprem bölgesindeki muhasebe bürolarının deprem döneminde en az yedi sekiz ay asgari evlerimize, bürolarımızda giremedik veya çalışamadık. O şartlarda bile biz işten kaçmadık. Kısa çalışma ödeneği de olsa, E Y T emekliliği, erken emeklilik için bile olsa insanlara emekli olabilmesi için oturduk, bordro yaptık biz. O enkaz altında. Ya bunların görmezden gelinmeden şu anda biz o iş yükünün yedi sekiz aylık eksik çalışmadan kaynaklı, işi yetiştirememekten kaynaklı iş yükünün mücbir halin uzatılması ile ilgili bizim talep etmeden aslında uzatılması lazım. Yani biz oturup orada bizi mücbir hale uzatın. Biz çünkü az çalıştık. Ya az çalıştık derken yanlış anlaşılmasın. Fiziki şartlardan dolayı biz çalışamadık. Ya biz deprem mağduruyuz arkadaşlar.